Merhabalar, Serpilin Lif Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, uzun zamandır istek alan bir modelin anlatımını yapacağım inşallah. Modelimizin daha öncesinde yuvarlak kare, yuvarlak kese ve uzun lifini kanalımda anlatmıştım. Videoları şu an mevcut. Bugün son olarak da takımımızın kare lifini anlatacağım ve son parçasını tamamlayacağım. İnşallah beğeneceğinizi umut ediyorum modelimizi. Ben hazırlıklarımı yapıp hemen örmeye başlayacağım. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Öncelikle beyazla başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İlmeğimi genişletip ikinci zincirden batarak bir tane fıstığımı yapıyorum. Bu ilk fıstığımızı 4 batımlı yaptım. Köşe kısmı dolgun dursun diye, zayıf olmasın diye kapattım. Bir zincir çektim. Hemen üzerine ilmeğimizi genişleterek ikinci fıstığımı yapıyorum. Bu taban kısmını normal modelimiz yıldız tekniği öreceğiz ama tabanı zayıf olmasın diye bu ilk sıranın fıstıklarını dörder dolumlu yapıyorum. İsterseniz sizler 3'te yapabilirsiniz. İlla 4 yapacağınız diye şart değil ama düzgün muntazam olsun diye ben bu tür modellerde başlangıçları hep 4 fıstıkla başlarım ve bu şekilde üst üste toplamda 21 tane fıstığımızı örelim. 21 tane fıstığımızı oluşturduk bakın. Şimdi bir tane daha yapıyorum. 22. fıstığımız bu bizim kenarına gelecek dönüş fıstığımız olacak. Onu da yaptıktan sonra toplamda 22 tane fıstığımız oldu. Şimdi tekrar tepesine artık bunları üçer dolumlu yapıyorum. Tepesine bakın bir fıstık yaptım. Bir fıstık hemen yanındaki bakın noktaya. Bunları kapatmadan bir fıstık da tekrar yanına geçiyorum bakın. 3 noktadan fıstıklarımızı yaptık ve üçünü bir topluyorum. Bakın 22. yaptığımız fıstığımız kenarında kaldı. O dönüş fıstığımız oldu ve üçlü fıstığımızı topladık ve kapattık. Şimdi bütün yapmış olduğumuz bu fıstıkların üzerine üçerli fıstıklar toplayarak devam edeceğiz. Yıldız tekniği öreceğiz ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Bakın sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıramızı böyle bitirip tekrardan geleceğim. Sıramızı bitirdim. Şimdi ikinci sıramıza geçiyorum hemen. Çevirdim işimi.
Öncelikle bir fıstık yaptım, kapattım. Sonra tepesine bir, dibine ve yanına üçlü şekilde fıstığımızı topluyorum. Bir tane daha şimdi üçlü fıstığımızı yapalım. Görmüş olduğunuz gibi bakın bir tane daha üçlü fıstık yaptıktan sonra hemen yeşil ipimi alıyorum. Çiçeklerimizin yapraklarını yapmaya başlayacağım. Beyaz ipimizi arada götürerek bir tane yeşille fıstığımızı yapıyoruz. Daha sonra dibine bir tane ve yanına bir tane yaparak üçünü bir topluyorum. Tekrar yeşille bir fıstık yapıyorum. Ve yeşil ipimi bıraktım, beyazı alıyorum. İkinciyi ve üçüncüyü de beyazda yaparak üçlü şekilde topluyoruz. Şöyle yeşil ipimizi birazcık çekelim, arada bolluk oluşmasın diye. Tekrar beyazla devam ediyorum. 2 ve 3. Üçlü beyaz fıstığımızı yapıp topluyoruz. Bakın. Şimdi tekrar yeşilimi aldım. Aynı burada yapmış olduğumuz yaprağın aynısını tekrar burada da yapacağım. Üçlü fıstığımızı yaptım, kapattım. Tekrar bir yeşil. Şimdi iki beyaz yapacağım. Ve bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edeceğiz. Bu yapmış olduğumuz yapraklardan toplamda 6 tane olacak. 6 çiçeğimiz olacak. 2 tanesini yaptım. Şimdi diğer 4 tanesini de yapayım. Sıra sonuna kadar bitirip geleceğim. Sıramızı bitirdim. Görmüş olduğunuz gibi 5 tane yaprağı, 6 tane yaprağımızı yaptık. Hemen ikinci sıramıza geçiyorum ve yeşil ipimizi bakın burada kestim. Daha sonra onların temizliğini yapacağım. Hemen beyazla devam ediyoruz. Bu sıramızda artık çiçeklerimizin yapımına başlayacağım. Öncelikle bir beyaz kapattım. Sonra tepesine, dibine ve yanına üçlü olarak fıstığımızı topluyorum.
Şimdi bir beyaz daha yapıyorum, üçlü. Şu yeşil ipimizi hemen bir sabitlemek istiyorum. Şu orta kısmına şöyle bir çekiyorum bakın. Buradan içinden şöyle bir düğüm atıyorum, sabitledim bakın. Sonra da uçlarını şöyle içine alalım ve kapattık bakın. Şimdi hemen mor ipimi alıp çiçeğimize başlayacağım. Mor ipimizi aldık. Beyazımızın üstüne sabitliyorum ve beyaz ipimizi de arada götüreceğiz. Bir tane tepesine, bir tane yanına, bir tane de tekrar yanına yaparak üçlü şekilde topluyorum bakın. Şu beyaz ipimizi çekelim. Şurada boşluk oluşmasın, oturtuyorum. Şimdi bu aşamada hemen çiçeğimizin ortasına sarı bir tane fıstığımız var. Onu yapacağım. Buradaki bu fıstık dolumunu 4 yapıyorum. Ortada birazcık belirgin olsun, dolgun olsun diye. Tekrar bakın mor ipimi aldım. Sarı ile ve beyazı arada götürüyoruz. Dibine ikinci fıstığımı morla yaptım. Üçüncüyü de tekrar morla yapıyorum ve üçünü bir topluyorum. İplerimi şöyle hafiften çekiyorum bakın, düzgün olsun diye. Tekrar morla bir fıstık. Onu bırakıyorum. Beyazımızı alıyorum şimdi. Morla sarıyı arada götüreceğim. Dibine ikinci beyaz fıstığımı yapıyorum. Ve üçüncü fıstığımı yine beyazla devam ediyorum yanına. Üçünü bir topladık bakın. Birinci çiçeğimizi bu şekilde oluşturduk. Şimdi mor ipimi tekrar alıyorum. İkinci çiçeğimize başlayacağız.
2 ve 3. Üçünü bir topladım bakın. İkinci çiçeğimize başladık. Hemen sarı ipimi aldım. Önce sarıyla bir fıstık yapıyorum, 4 batımlı. Sonra tekrar mor aldım. İki tane de morla yapıp üçünü bir topluyorum. Bu sıramız böyle gidecek. Çiçeğimizin ilk sırası. Şimdi bir mor, iki beyaz yapıp burada yapmış olduğum gibi bakın bir mor, iki beyaz yapıp hemen bir sonraki çiçeğimizin yapımına başlayacağım ve sıramızı bu şekilde bitirelim. Sıramızı bitirdim bakın. Sarı ipimizi kestik. Şöyle göstereyim. Bu şekilde çiçeklerimizi tamamladık. Hemen işimi çevirdim ve bir üst sıramıza geçtik. Öncelikle bakın bir fıstık yaptım. Sonra üçlü fıstığımızı topladım. Şimdi beyazla yine devam ediyorum. Bir tane tepesine, bir tane dibine yapıyoruz ve ipimi bıraktım beyazı. Mor ipimi aldım. Bir tane şimdi morla fıstığımı yapıyorum. İki beyaz, bir tane mor olarak fıstıklarımızı yaptık. Şimdi tekrar tepesine bir mor, dibine bir, yanına bir tane daha yapıyorum ve üçünü bir kapattım bakın. Üçlü fıstığımızı yaptık. Tekrar tepesine bir, dibine bir ve mor ipimi bırakıyorum, beyaz ipimi alıyorum. Üçüncüyü de beyazda yaparak üçünü bir topladım bakın. Çiçeğimizi tamamlamış olduk. Şunu şöyle bir içine alayım. Bakın. Şimdi beyazımızı bir tane yaptık. Tekrar beyazla devam ediyorum. Ve üçüncüyü morla yapıyoruz.
2 beyaz, bir tane mor olarak fıstıklarımızı topladık. 3 tane mor fıstığımızı tekrar yaptım bakın. İkinci çiçeğimizi de tamamlıyoruz. Tekrar tepesine bir, dibine bir tane mor ve mor ipimi bırakıyorum. Beyazı alıp üçüncüyü morla yapıyoruz. Beyazla yapıyoruz pardon. Ve ikinci çiçeğimizi tamamlamış olduk bakın. Bu şekilde diğer çiçeklerimizi de yapalım. Sıramızı böyle bitirelim. Tekrar geleceğim. Sıramızı bitirdim. Bakın çiçeklerimizi bu şekilde tamamlamış olduk. 6 tane çiçeğimiz oluştu. Şimdi 2 sıra araya düz beyaz öreceğim. İşimi çevirdim. 2 sıra ördükten sonra beyazımızı tekrar çiçeklerimizin yapımına başlayacağım. Ben şimdi hemen bir başlangıç göstereyim. Videomuzu durduracağım. 2 sıra düz beyaz olarak öreceğim. Tekrar çiçeklerimizin yapımında o kısmında yine sizinle birlikte örmeye devam edeceğim. Hemen üçlü fıstığımı bakın topluyorum. Ve bu şekilde devam edip birinci sıramızı bitirip iki sıramızı tamamlayıp tekrar geleceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın çiçeklerimizi yaptıktan sonra iki sıra beyazla ördüm ve tamamladım. Şimdi hemen bir sıramıza geçtik. İki tane fıstığımı yaptım bakın. İki tane üçlü fıstık yaptık. Şöyle göstereyim. Şimdi artık yine çiçeklerimizin yapımına başlayacağım. Öncelikle yine yeşille başlıyoruz. İki fıstık yaptıktan sonra çiçeklerimizin yapımını oluşturuyorum. Bakın şöyle göstereyim. Bir alt sıramızdaki çiçeğimizde görmüş, şurada göstereyim. 1 2, bakın 2 fıstık. Yani iki tane üçlü fıstık yaptıktan sonra yeşil ipimi almıştım. Yine aynı şekilde iki tane üçlü fıstık yaptım ve yeşilimi aldım. Aynı diğer çiçekte yaptığımız işlemlerin aynısı olacak. Sadece aralarına iki sıra düz beyaz ördükten sonra çiçeklerimizi aynı şekilde yapacağız. Öncelikle bir yeşil yaptım. Dibine ikinci yeşil ve yanına üçüncü yeşil. Üçünü bir topluyorum. Sonra tekrar bir tane yeşil fıstık. Sonra beyazımı alıyorum.
İkinciyi de beyaz, üçüncüyü de beyazla yaparak üçünü bir topluyorum bakın. Buradaki mantığımız, başlayacağımız nokta dediğim gibi başında iki tane üçlü fıstık yaptıktan sonra bakın tam hizasına gelmeyebilir. Ona sakın takılmayın. O sorun değil. Önemli olan bizim başlangıçtaki fıstık sayımız. Ona dikkat edin. Şimdi iki tane tekrar burada olduğu gibi bakın. İki fıstığımızın üzerine beyazımızı yapacağız. Tekrar yeşil yapacağım. Tekrar iki beyaz, tekrar yeşil. Sıra sonuna kadar öreyim. Geldikten sonra tekrar neler yaptığımı anlatacağım sizlere. Sıramızı tamamladım bakın. Yeşil yapraklarımızı tekrardan 6 tane yaptım. Görmüş olduğunuz gibi bakın başında 2 tane beyaz fıstığımız var. Sonunda da 2 tane fıstığımız var beyaz. Tam olarak denk geliyor. Şimdi hemen çevireceğiz işimizi. Aynı diğer çiçeğimizde ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi bu videoyu tekrardan geriye alın gerekirse. Bu ikinci sıramızda yeşilden sonraki sıramızda ne yaptıysam aynısını burada da yapacağız. Hemen önce bir tek fıstık, sonra üçlü fıstığı topladıktan sonra hemen mor ipimizi alıp çiçeğimizi yapacağız. Sarı ipimizi alıp ortadaki tomurcuğumu yapacağız. Yani bu sırayı, videonu geriye alıp da bu sırayı izlediğiniz zaman aynısını burada yaparsınız. Onun için ben tekrardan aynısını göstermeyeceğim. Videomuzu durdurup devam edeceğim. Çiçeği bitirdikten sonra iki sırada oluşuyor zaten çiçeğimiz, görmüş olduğunuz gibi. İki sırayı bitirdikten sonra tekrar iki sıra beyaz öreceğim. Sonra üçüncü sıra çiçeğimizin yapımına başlayacağım. Onu da bitirip tekrar iki beyaz yapıp toplamda 4 sıra çiçeklerimizi yapacağız. 4 sıra yaptığımız zaman kenar kısmına geçeceğiz. O aşamada tekrardan gelip sizlere anlatmaya devam edeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın lifimizi istediğim boyuta gelene kadar ördüm. Tam kare oldu şu an lifimizin boyutu. Şöyle göstereyim. 4 çiçek yaptığımız zaman tam kare şeklini alıyor. Bakın bu şekilde gayet güzel oldu lifimizin büyüklüğü. Çünkü kenarına kenarda gideceğimiz şimdi. Kenarda gittiğimiz zaman birazcık daha büyüyecek. Bakın bu şekilde sıralı bir şekilde çiçeklerimizi yaptık. Çok da güzel oldu. Çok tatlı oldu. Şimdi hemen kenarını beyazla yapacağım. Sizler isterseniz çiçeğini hangi renkte yaptıysanız o renkte de gidebilirsiniz. Ama sade olsun istiyorsanız düz beyazla yapabilirsiniz. Şimdi hemen bulunduğumuz yere bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tepesine tekrar 4 batımlı bir tane fıstığımı yapıyorum. 3 zincir çekerek fıstığımızın dibine indim. Bu zinciri sizler fıstığınızın boyuna göre yapın. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Bu köşe kısmını çiftli olarak yapacağım ki dönüş kısmı rahat bir şekilde oluşsun diye.
Tekrar tepesine bir fıstık. Hemen zincirle dibine indim. İki tane bakın köşemize çiftli olarak fıstıklarımızı yaptık. Şimdi bir zincir çekiyorum. Hemen yanına geçerek tekli olarak devam edeceğim. Üzerine fıstığını yaptım, zincir çektim ve dibine indim. Tekrar bir zincir çekip bir sonraki yanına geçtim. Bu şekilde her fıstık arasına böyle tekli fıstıklarımızı yaparak üstüne tomurcuklarını kenarını gideceğim. Sizler isterseniz farklı bir kenar çerçevesi yapabilirsiniz. Bakın her birine böyle tekli fıstıklar yapıp üzerlerine tomurcuklarını yapacağız. Sadece köşelerimize geldiğimizde bu köşemizde de yine böyle çiftli yapacağız. Dört köşemizde çiftli yapacağız. Diğer kısımlara böyle tekli fıstıklar, üzerlerine tomurcuklar yaparak kenarını ben tamamlayacağım. Sizler dediğim gibi farklı bir kenar da yapabilirsiniz. Ben uzun lifini bu şekilde bir kenar yaptığım için mecburen takım olduğu için aynısını yapmak zorundayım. Onun için bu şekilde yapıyorum. Her şekilde bir kenar çerçevesi yapabilirsiniz. Ben lifimi tamamlayacağım. Bütün kenarlarını son haliyle tekrardan geleceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın lifimizi tamamladım. Kenarlarını da bitirdim. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın bu şekilde sıralı fıstıklarla üzerlerine tomurcuklarımızı yaparak köşelerde böyle çiftli fıstıklar yaptım. Bütün köşelerimizde aynı şekilde bakın. Şöyle göstereyim. Dönüşlerimizi çiftli olarak yaparsanız rahat bir şekilde dönüşünüzü sağlamış olursunuz. Bakın lifimizi tamamladık. İki yüzü kullanabilirsiniz. Bakın şöyle tersini de göstereyim. Ama yüz tarafı daha bir şey oluyor. Daha gözlün, daha muntazam görünüyor. Bir de kenar yaptığımız oyadan dolayı tersi kendini belli ediyor ama çok da kullanılmayacak değil. İki yüzü de kullanabilirsiniz. Boyutunu da merak edenler için hemen göstereyim. Bakın tam kare oldu lifimizin boyutu. Şöyle baktığımız zaman tam bir kare boyutunda oldu lifimiz. Gayet güzel oldu. Büyüklüğünü tereddüt etmeden rahat bir şekilde örebilirsiniz. Büyük bir lif oldu. Küçük değil, tam ideal şu anki büyüklüğü ama tabii ki isterseniz küçültebilirsiniz, daha büyütebilirsiniz. Artık onu sizlerin tercihine bırakıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Takımımızın son lifini ördüm. Yuvarlağı, kesesi, uzunu, üçü de şu an kanalımda videoları mevcut. Bugün de karesini anlattım ve takımımızı tamamlamış olduk. Artık sizlere güzel bir takım seçeneğini sunmuş oldum. İnşallah sizlere güzel bir faydalı anlatım olmuştur. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. En kısa zamanda tekrardan güzel bir model anlatımında buluşmak umuduyla. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.